Cümleten selamlar arkadaşlar. Bir araç su alma problemimiz daha geldi. Bu aracımız Alfa Romeo. Aracımızın su aldığı yerler, ön taraftan vurduğun zaman suyun çıktığı yerler buradan içeri alıyordu. Biz de suyumuzu kestik, çamurluğumuzu söktük. Çamurluğumuzu şimdi topladık. Toplamadan önce video çekecektik, unuttuk. Şimdi bir bu kaçak vardı burada. Bir de bu çamurluğun direğinde arkadaşlar. Şurada çürümüş bir parça vardı. Çürümüş bir parçayı güzelce onardık. Diğer videolarda da anlatıyorum. Şurada gördüğümüz direği komple güzelce onarımını sağladık. Evet, buralara mastik çektik. Bu direği komple güzelce onarımını sağladık. Suyu içeri almasını engelledik. Araç su alma problemlerine muhakkak test edilmeli. Testi yaptıktan sonra kaçağın nereden geldiğini bulunup o bölgeye onarım yapılmalı. Hani sökülecek parça varsa söküyoruz. Sökülmeyecek parça varsa araç üzerinde kaçakları bulup tespit ediyoruz.